Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber LOL bebek şeylerini, dergilerini göstereceğim. Böyle sadece tanıtacağım, içlerini değil. Bende ne var ne yok onları göstereceğim. Böyle bir dergimiz var. Üstünde de Let's Be Friends koleksiyonu yazıyor. Çıkartma albümü LOL Surprise. Ve burada da şey var. Arkasını çevirelim. Burada da bulmamızı istediği şey var. Şuradakini mesela ben buldum. Şurada arkadaşlar, şurada. Şimdi ikinci dergimize geçelim. Burada da %100 orijinal dergi şenliği yazıyor. 2019 serisi, geçen sene almıştım bunları. Böyle bir kabı var. Burada da arkasında talimatları verdiği. Bakın burada lolleri çizmişler. Böyle. Lolleriyle fotoğraf çekilenler var. Şimdi dergiden çıkan şeyler. Bu haftalık ders programı. Cetvel var, kopuyor buradan da. Burada da okul etiketleri var. Bakın süper etiketler yazıyor. Çok güzel arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz kısacıktı. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.